Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün asrın felaketinin 1. yıl dönümü ve biz Hatay İskenderun'dayız. Saatlerimiz sabah 3.30 şu anda. Burada anma etkinlikleri düzenlenecek. Biz de ona katılacağız. Fazla söze gerek yok. Depremde hayatını kaybeden herkese Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Tekrar Türkiye'nin başı sağ olsun.
Bugün 6 Şubat 2024, asrın felaketinin birinci yıl dönümündeyiz. Hepimiz üzgünüz, hepimiz yorgun, hepimiz yaslı. Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, sevgili İskenderunlular. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızı rahmet ve özlemle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın aziz ruhlarına izafeten sela okumak üzere Tosyalı Camii İmam Hatibi Sayın Recep Ateş'i huzurlarınıza davet ediyorum.
الصلاة والسلام على عليك يا سيدنا يا رسول الله.
6 Şubat depreminde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimizin Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Geride kalan yakınlarına Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun.
Sayın Bakanım, değerli İskenderunlar, 11 ilimizde depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın ruhlarına ithafen sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir. Ancak canıma kurban olayım, çehreni ey naslı hilal, kahramanı kılma bir gün, bu şiddet bu cefa sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın ruhlarına izafeten Kur'an-ı Kerim tilaveti icra etmek üzere Tosyalı Camii İmam Hatibi Sayın Recep Ateş'i huzurlarınıza davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Bugün 6 Şubat. Tarifi ve izahı mümkün olmayan acılar yaşadık. Dayanılması güç, unutulması imkansız acılar. Gün geçtikçe daha çok üzüldüğümüz, gün geçtikçe daha çok direndiğimiz acılar. Asrın felaketinde yaralandı bedenimiz, kalbimiz, ruhumuz. Unutamadık, unutmadık, unutmayacağız. Kaybettiğimiz canlarımızı, dostlarımızı, evlerimizi, yığınların altında kalan anılarımızı, yığınlar altında kalan sevgilerimizi, sevdiklerimizi unutmadık, unutamayacağız. Kur'an-ı Kerim okumak üzere Şeyh Minnah Gündüz'ü huzurlarınıza davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Boş meydanında vatandaşlar bir araya geldi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ele alalım ve şu anda gördüğünüz gibi burada çok sayıda vatandaşlar
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إن الله مع الصابرين.
İskenderun Rum Ortodoks Kilisesi Ruhanisi Peder Nikola Yusuf Papazoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Aleluya, aleluya. Yüceler yücesinin barınağında oturan, her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir. Derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. Çünkü o seni avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır.
Ey Allah'ım! Merhametinin yüceliğiyle bize acı. Bizi kabul eyle ve merhamet et. Deprem felaketinde vefat etmiş kullarının nefsinin huzura kavuşması için bilerek veya bilmeyerek işledikleri günahların affı, doğruların huzura eriştiği mekanda onların da rahata erişmelerini ilahi merhamet ve göksel egemenlik ile bağışlanmaya nail olmalarını Yüce Rabbimizden dileriz.
Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın ruhlarına ithafen dua okumak üzere İskenderun İlçe Müftüsü Sayın Ramazan Avcı'yı kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sen Rahmansın, Rahimsin, Gafursun, Gaffarsın, Raufsun. Ya Rabbi cümlemizi affeyle, merhamet eyle. Ya Rabbi özellikle bu hatmi şeriften okunan Kur'an'dan hasıl olan ecr ve mensubatı 6 Şubat depreminde hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Günahlarını affı mağfiret eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Kur'an'ın nuruyla aydınlat ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Dualarımızın kabulü için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, özellikle 6 Şubat depreminde vefat eden kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli İskenderunlar, araçları olmayanlar için belediye tarafından araç ayarlanmıştır. Haç meydanında beklemektedir. Araçlarla
Evet arkadaşlar, anma etkinliğimiz sona erdi. Tekrar depremde hayatını kaybedenler mekanlar cennet olur inşallah. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Fazla söze gerek yok.